Koşu Grup Makine Sanayi olarak 2 tonluk Moraya vincimizin hazırlığını yapmak üzereyiz. 2 tonluk Moraya vincimiz %100 yerli üretimdir. Daha önce kullanmış oldukları vincin ve bu vincin müşteriye yaşattığı sıkıntılar, vermiş olduğu problemlerden dolayı bu vinci söküyoruz ve bu şekilde gelmiştir. Vinç alırken kesinlikle kaliteye ve güvenlik aşamasına dikkat etmek zorundasınız. Bu şekilde ve bu vaziyete gelmiş olan vinç ve bu vinçle değiştireceğiz. Müşterimizin sorununu çözeceğiz. Sıkıntısını gidereceğiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun şimdiden.